Merhaba arkadaşlar, Pokemon White'le birlikteyiz. G M'de devam et, G M'de devam edeceğim trainerlarla savaşmaya. Bu bölümde biraz hasta olduğum için Über konuşamayabilirim, Über mala bağlama, bağlamayabilirim. Konuşamadım gördüğünüz gibi. İlerlemeye başlıyorum arkadaşlar. Halen daha savaşılması gereken bir sürü lanet olası trainer var. Evet, ilki burada mesela. Mavi saçlı geri zekalılar bizimle hep savaşıyorlar. Bakalım nelerim varmış. Clara'nın Fraxur'u varmış. Git çarkıfelek. Evet, Mold Breaker'ı var. Mold Breaker ne işe yarıyor? Bazı saldı bazı ability'leri yok sayıyor. Mesela e, Fraxur'da toprak saldırısı varsa e, bununla Gengar'a vurabilir. Gengar'ın Levitate olmasına rağmen, çünkü Mold Breaker Levitate'i yok sayıyor. Scratch yapıyorum rakibe. Defansını bir iki kademe düşüreceğim. Dragon Claw yaptı, lanet olsun. Evet, Scratch miss geçti. Bir Scratch daha yapıyorum. Dragon Claw yedim yine. Lanet olsun Pokemon. Evet, rakibin defansını iki kademe düşürdüm. Şimdi Gear Grind yapacağım. Dragon Dance yaptı o da, atağını ve hızını bir kademe yükseltti. İleride bize Shift Gear gelecek. Bu da ya yeter, vur artık ama ya. Bir Gear Grind daha yapıyorum. Bir Dragon Dance ya daha yaptı. Eğer vurursa benim işimi bitirebilir yani bu Pokemon. Evet, Gear Grind'la rakibin işini bitirdim. Güzel. Clara'yı yendik arkadaşlar. Şimdi pod kullanacağım çünkü rakipte halen daha ilerleyen rakiplerde halen daha sağlam Pokemon'lar olabiliyor. Ejder Pokemon'ları bayağı güçlü. Süper pod kullanıyorum. Bir tane yeterli oldu. İlerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradan yine heykelin kolunu atladım. Heykelin kafası yön değiştirdi gördüğünüz gibi. Şuradan geriye doğru atlıyorum çünkü ileride yol yok. Burada bir trainer daha var. Veteran. Bakalım bunda neler varmış. Druddigon var. Bu Pokemon'un ability'si Rough Skin, yani fiziksel saldırı kullandığımız zaman canımız azalacak. Vücudundaki dikenlere gönderme olarak yapmışlar herhalde. İlk olarak rakibin defansını düşürüyorum. dört kademe düşüreceğim. iki şimdi düşürdüm. Revenge yaptı. Oo! Maşallah.
Sağlam geçiriyor yani. Bire, bir Scratch daha yapayım. Evet, rakibin defansı dört kademe düştü. Chip Away yaptı. Pot kullanıyorum arkadaşlar. Pokemon'umun ölmesine izin veremem. Hiper pot kullanıyorum bir tane. Evet, bakalım rakip hangi saldırıya. Dragon Claw yaptı. Şimdi Shift Gear'ı, ay, Gear Grind'i kullanabilirim. Evet, bir vuruşta canının yarısı gitti. Ve rakibin işini bitirdik. Bu Pokemon'a karşı dikkatli olun. Eğer buz, normal ve çelik Pokemon'larınız varsa Revenge ile işini bitirebilir. Evet, ateşle otuz sekiz level oldu. Güzel. Tekrardan pot kullanacağım. Çantamdan ee, süper pot kullanayım. Use. Çarkıfeleğin üstünde. Evet, ilerlemeye devam ediyorum arkadaşlar. Buradan yine ejderin kolunu atlayacağım. Bir kolu yukarı kalktı. Kafasını da şu tarafa çevirdi. Bu taraftan ilerliyorum. Bakalım karşıma bir trainer çıkacak mı? Tabii ki çıkacak. Çıkmasa şaşarım zaten. Evet. Bakalım bunda hangi Pokemon'lar var. üç tane Pokemon var. İlk Pokemon'u Deino. Deino daha birinci halinde olduğu için pek güçlü bir Pokemon değil açıkçası. Direkt Shift Gear yapacağım. Scratch yapmaya gerek yok. Shift Gear diyorum ya. Gear Grind. Aklım Shift Gear'da kaldı. Güzel saldırı çünkü. Gördüğünüz gibi bir saldırıda rakibin işini bitirdim. Fazla güçlü değil şu an. Rakibin sonraki Pokemon'u neymiş? Druddigon. Bok yedik. Scratch yapıyorum. Defansını düşürüyorum ilk olarak. Çünkü defansı yüksek bir Pokemon arkadaşlar. Chip Away yaptı. Statları yok sayan bir saldırı. Bir Scratch daha yapayım o zaman ben. Evet. Şu an defansı dört kademe düştü. Dragon Claw yaptı. Oha. Gear Grind yapıyorum rakibe. Bir saldırıda işini bitiririm umarım. Evet. Gördüğünüz gibi hayvan gibi vurdum. Evet, rakip yenildi. Rakip yenilmedi de Pokemon'u yenildi. Halen daha bir Pokemon'u daha var. Fraxur'muş. Onu da şeyle yenelim. Lily ile. Lily'nin çünkü buz saldırısı var. Ama Elite dörde gitmeden önce o buz saldırısını silmeyi düşünüyorum.
Evet, Lily bunu yenerse kırk beş level olur. Fight Ice Fang. Güzel. Tek atıyordum neredeyse. Dragon Dance yaptı. Hızını ve atağını bir kademe arttırdı. Fight Ice Fangu. Dragon Claw yaptı. Umarım fazla vurmaz. Ice Fang. Geber. Güzel. Lily kırk beş level oluyor. Tom'u yendik. Şimdi tekrardan pot kullanacağım arkadaşlar. Buraya gelmeden yanınıza pot alın. Bir tane süper pot. Kime? Çarkıfele'ye. Güzel. İlerlemeye devam edebilirim. Şuradan ilerliyorum arkadaşlar. Evet, Ejder'in koluna atladık. Bakalım şimdi nasıl dönecek kafası. Şu taraftan gidersek hiçbir şey olmuyor. İlerleyemiyoruz bile. Düz gideceğiz o yüzden arkadaşlar. Şurada dolambaçlı bir yol var. Dolambaçlı yoldan ilerliyoruz. Şöyle atlıyoruz. Yukarıdan heykelin koluna tekrar atlamayı deneyeceğim aslında. Yönünü değiştirmemiz gerekiyor çünkü lanet olası heykelin. Bir kere daha koluna atlasam bir şey değişmez ya. Ama atlamak zorundayım artık. Evet. Şu an kafası şu yöne doğru döndü. Yine pek bir şey değişmedi açıkçası. Şuradan ilerliyorum. Ben neden aynı yol-, yolu tekrarlıyorum bilmiyorum. Evet, eller yukarı kalkacak bence ya. İki elde yukarı kalkması lazım. Evet, bir kere daha atladım, düzeldi gibi oldu. Buradan gidebiliyorum. Zaten buradan gidebiliyordum daha önce, her neyse. Saçmaladım. Bir kere daha atlıyorum. Bu kol yukarı kalktı. Ejder'in kafası şuraya doğru döndü. Şimdi ne yapacağız? O var. Evet, şurada bir trainer daha var. Aptal bir kız trainer. Akıllı bir kız olamaz yani. Şimdi cinsiyet ayrımı yapmıyorum. Oyunda akıllı bir kız olamaz. Evet. Deino. Git çarkıfelek. Direkt buna gear grind yapıyorum. İşini tek hamlede bitirmek için. Geber kafir. Oh yeah.
Sırada Druddigon var. Yine ayvayı yedik. E, defansını düşürmem lazım. kırk level maşallah. Scratch yapıyorum. Defansını düşürüyorum. Revenge yaptı. Oha. Bir kritik vursa bu saldırı işimiz biter yani. Abi sen ne, ne biçim bir hayvansın ya. Pokemon değişikliği. Kimi çıkartayım? Avrat'ı çıkartayım çünkü canı fazla. Rakip beni korkutuyor açıkçası. Git Avrat. Night Slash yaptı gerizekalı. Atağım bir kademe yükseldi çünkü yeteneğim Justified. Bu da karanlık türü saldırıların atağımı yükseltmesini sağlıyor. Sacred Sword yapıyorum. Güzel. Rough Skin'den canımız azaldı. Revenge yaptı. Umarım tek atmaz. Hasar alınca çok fazla vuruyor bu saldırı. Aman aman aman. Bir Sacred Sword daha yapıyorum. Rakibin işini bitiriyorum. Ejder türü Pokemon'lar beni korkutuyor açıkçası. Evet. Ace Trainer Dara mıdır? Dar mıdır? Ne? Onu da yendik. Şimdi çantama bakıyorum. Bugün çantamda ne var? Bok var. Eşeğin boku var. Tövbe tövbe. YouTube'da öyle insanlar çok çoğalmış ya. Ben de öyle bir video hazırlamayı düşünüyorum da trollük olabilir. Her neyse, spoiler vermeyeyim. Şimdi ilerlemeye devam edelim. Bakalım kaç tane daha salak trainer'la karşılaşacağız. Adamlar işgal etmiş G M'i ya. Bunlar para alıyor mu onu da bilmiyorum yani. G M'de mal mal takılıyorlar ama. Yukarıdan ilerlemeye devam ediyorum arkadaşlar. Az kaldı. Şuradan dönüyoruz böyle. Şöyle çıkıyoruz. Şöyle gidiyoruz. Şu adamın arkasına gelebiliyoruz. Arkasına gelip ne yapacaksınız bilmiyorum ama kötü hareketler yapabilirsiniz. Aha, bir trainer daha. Oğlum tam savaşa hazır değilken saldırdın şerefsiz. Evet. Kadın veteran mı olur lan? Bu bölümde neden ben böyle cinsiyet şeyi yaptım trainerlara bilmiyorum. Ama kadın trainerlar beni uyuz ediyor. Aptal aptal davranışları var. Dragon Claw yaptı. Aman ya Rabbi. Scratch yapıp defansını düşürüyorum. Şimdi ben uykusuzken çok mala bağlıyorum. Demek ki hastayken de çok sinirli oluyorum. Dragon Dance yaptı rakip. Şimdi Gear Grind'la rakibin lanet işini bitirebilirim.
Geber. Mefta. Evet. Fraxur'u var bir tane daha. Ona da karşı da savaşalım. Veteran kim diye isim mi olur ya? Şimdi adam bana veteran kim dese ben anan derim yani. Ne diyebilirim ki? Evet. Taunt yaptı. Scratch kullanamayacağız. O zaman Mirror Shot kullanayım sana. Dragon Dance yaptı. Aman yarabbi. Mirror Shot, Shot yaptım. Görüşü bir kademe azalabilir. Evet. Görüşü bir kademe azaldı. Bir Mirror Shot daha yapıyorum. Dragon Dance yapmaya devam ediyor. Vurursa işim bitecek. Mirror Shot. Evet. Görüşü bir kademe daha azaldı. Taunt gitmiş bu arada. Bir Mirror Shot daha yapayım o zaman. Taunt yapmaya çalıştım. Mirror Shot yaptım. Rakibin lanet işini bitirdim. Çarkıfelek birazdan level atlayacak. Ateşli de otuz dokuz oldu. Hayvan halen daha level atlamamakta ısrarcı. Gelişmemekte pardon. Şimdi ilerleme devam ediyoruz. Şuradan atladık. Buradan Ejder'in koluna atlayabiliriz. Veya şöyle ilerleyebiliriz ki orada aptal bir trainer var. Aptal trainer'la yüzleşmeye gideceğim. Gideyim. Evet, lanet trainer'a doğru ilerliyorum. Pokemon'larıma bakayım. Canları az mı? Çarkıfeleğin canı tamam. Lanet trainer'a doğru gittim. Aa, ben bu lanet trainer'la savaşmışım. O zaman buna gitmeye gerek yok. Ben şu heykelin koluna atlayayım. Heykelin koluna atladım. Ejder'in eli yukarı kalktı. Kafası da G M'e doğru kalktı. G M'e dalabilirim artık. Hazır ol aptal G M. Sana saldırıyorum çünkü. İlk Pokemon'umu Lily yapıyorum. Iris. Iris gözümüzde bulunan... Hayır, biyoloji dersine girmiyorum. Ben Iris. Çok güçlü bir G M lideriyim. Ulan bu kadar kendini beğenmişlik olur mu lan? Söyle bana bakalım, hangi Pokemon'ları kullanıyorsun? Nasıl savaşacaksın? Çok meraklıyım. Hadi başlayalım. Meraklı Melat olsaymış daha iyi olurmuş adı. Evet. Iris'le savaşıyoruz. Iris'in üç tane Pokemon'u var. G M'lerin neden bu kadar az Pokemon'u var ki? Fraxure kırk, kırk bir level. Ice Fang yapıyorum direkt. Tek at oğlum hadi. Evet, Dragon Dance yaptı rakip. Şimdi pot falan kullanır büyük ihtimal. Ata ve hızı bir kademe arttı. Pokemon'larına verdiğimiz acıyı hissedebiliyormuş. Bravo. Assurance yaptı. Fazla vuracağını sanmıyorum. Evet, fazla vurmadı. Ice Fang. Fraxur'u yendik. Süper.
Druddigon. Şimdi bu Pokemon'dan korkuyorum açıkçası. Sebebinden bahsetmiştim. Git Çarkıfelek. Evet. Iris Pokemon'unu çıkardı. Scratch yapıyorum ki defansı düşsün. Revenge yaptı. Al işte abi, al ya. Tek atsaydın bari. Hiperpot kullanıyorum bir tane. Canımız çok az ya. yüz on yedi can nedir? Revenge yaptı tekrardan şerefsiz. Ben yine Scratch yapıp defansını düşüreceğim. Sonra Hiperpot kullanacağım. Sonra da vuracağım. Revenge yaptı bak. Adiye bak ya. G M'lerin Pokemon'ları neden böyle bot değil? Utanmasa öldürecek bizi herif ya. Bir Hiperpot daha kullanıyorum. E yeter ama ebenin gözü. Şimdi vuramazsam her şey biter. Umarım tek atarım. Gear Grind. Defansı dört kademe düşmüşken. Bunun Rough skin'i yokmuş arkadaşlar. Ability'sini bilmiyorum. Ki rakibi yendik sadece, bu önemli. Çarkıfelek kırk altı level oldu. Güzel. Ateşli E X P aldı. Son Pokemon'u Haxorus. Um, bunun içinde Avrat'ı çıkartıyorum. Umarım Avrat iyi iş başarır. Hadi Avrat, sana güveniyorum. Evet, rakibin kırk üç level bir Haxorus'u var. Bu biraz sinir bozucu. Fight Sacred Sword. Metal Slug şarkısına benziyor ama ya. Dragon Dance yaptı. Atağı ve hızı bir kademe arttı lanet olası rakibin. Ben Sacred Sword yapmaya devam ediyorum. Bir Dragon Dance ya daha yaptı. Korkmaya başlıyorum açıkçası. Hadi oğlum, yeneriz şunu ya. Sacred Sword. Umarım pot kullanmaz veya vurmaz. Bir Dragon Dance daha yaptı. Daha ne kadar dans etmeyi düşünüyorsun ahmak? Evet, G M'in Pokemon'un mala bağladığı için biz kazanıyoruz arkadaşlar. Güzel, Iris'i yendik. Oo, bu çok harikaydı. Senin gibi güçlü bir trainer'la savaştığım için çok mutlu oldum. Ve son rozeti de alıyoruz. Süper.
Gördüğünüz gibi bütün rozetleri topladım arkadaşlar. Artık White'ın bitmesine az kaldı ama Elite dördü yendikten sonra biraz daha devam edeceğim. Hey, bu senin sekizinci rozetin değil mi? Bu çok harika. Şimdi bütün Pokemon'lar sana itaat edecek falan diyor. Aa, biliyor musun, sana bu T M'yi de vereceğim diyor. Dragon Tail hiç kullanmasa da yeriz. Bu saldırı arkadaşlar, e, Pokemon'a vurduğunuz zaman o Pokemon'un değişmesini saldırıyor ama önceliği eksi yedi. Yani en son siz vuruyorsunuz. Pek iyi bir saldırı değil açıkçası. Ama rakibin altına saldırı döşerseniz, e, Stealth Rock, Spikes falan döşerseniz biraz işe yarayabiliyor. Pokemon Ligi'ne gidebiliriz. Zafer yolundan geçmemiz gerekiyor. Şuradan ışınlanacağız arkadaşlar. Pokecenter'a gideyim ben ilk olarak. Aha, profesör geldi. Oo, merhaba. Iris ne yapıyordu? Sana ef- efsanevi Pokemon Zekrom'u nasıl canlandıracağını söylemeye geldim. Halen daha fark edemedim ama e, bu kaldırmaya değecek bir Pokemon, değerli bir insan onu kaldırabilir diyor. Sen harika bir insansın, kaldırabilirsin diyor işte. Şu an sekiz rozete sahipsin değil mi diyor. Bayağı güçlenmişsin diyor. Aa, ş- bizim şehirden ayrıldığından beri çok değiştin diyor. Sana güven bize güveniyormuş falan. Sana güçlü bir trainer'ın şimdi nereye gitmesi gerektiğini söyleyeceğim diyor. Nereye götürüyor bizi? Ormana mı götürüyor ya? Bismillah. Route geç ve aa, rozet kontrol etme kapısını göreceksin diyor. Oraya geçtiğin zaman zafer yoluna gireceksin diyor ve sonunda Pokemon Ligi'ne varacaksın diyor. Daha şimdi sana Pokemon Center'ı dolaştırdığım günleri hatırladım diyor. Crash, bu maceraya çıktığın için pişman mısın diyor. Evet diyorum. Evet. O endişelenme diyor işte. Bana her şeyi anlatmak zorunda değilsin diyor. Ama üçünüz Pokemon seçtiğin, seçtiğiniz ve kastığınız için çok mutluyum diyor. Çünkü harika insanlarla ve harika Pokemon'larla tanışma şansı yakaladınız falan filan diyor. Bu senin için bir hediye diyor. Ve bize Master Ball veriyor. Oha. Eyvallah. İşte bu sayede Zekrom'u yakalayacağız. Tamam, biliyoruz. Tamam hadi git. Ne olursa olsun kendin ol diyor işte. Ve Pokemon'larınla birlikte kal diyor. Görüşürüz falan. Defol git. Şimdi ben Pokemon Center'a gireyim arkadaşlar. Ondan sonra ya- yapmam gereken şeyler var. Pokemon'larımı iyileştireyim.
Güzel. Ve Pokemon'larımı iyileştirdim. We hope to see you again falan filan. Şimdi arkadaşlar şu deminki şeye gideceğiz. Ee, profesörün bahsettiği lanet olası kapıya gideceğiz. Direkt o kapıya yardırıyoruz ama bundan önce önemli bir şey yapacağız. O yüzden şey almanızı öneririm. Aa, nedir onun adı? Poke, Poke topu. Ultra Ball'u alın. on tane falan, yirmi tane alın. Ne olduğunu söylemeyeceğim. Sürpriz. on iki tane varmış. Ben on bir tane daha aldım. Güzel. Şimdi gidebiliriz. Gitmenize izin veriyorum. Şimdi o lanet olası kapıdan çık- çıkacağız arkadaşlar. Bu kapı değil. Bu kapı nereye gidiyormuş? Bizi ilgilendirmez. Şuradan gidelim. Bakalım ne varmış. Buradan ilerleyince şuradaki kadın bizi durduruyor. Hey trainer, biz bir dakikan var mı diyor. Ee, bunu X-Trans bilmem ne de gördüm diyor işte. Route yedide büyük bir fırtına varmış diyor. Ve bu fırtına işte doğal bir felaket yaratıyor gibiymiş. Çok garip diyor. Şimdi Route yediye gideceğiz arkadaşlar. Maceramıza devam edemiyoruz. <laughs> Route yediye doğru uçun. Ee, Route yediye bakalım hangi şehire yakın. Orada görüşürüz. Çantadan bakacağım. Şehir haritasını açıyorum. Mistralton şehrinde görüşürüz arkadaşlar. Oraya doğru uçalım. Mistralton şehrindeyiz. Şimdi buradan ilerliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle biraz yardırınca Route yediye geliyoruz. Hava aniden değişiyor. Ve şimşekler mimşekler çöküyor. Bismillah, ne oluyor yani? Şöyle ilerliyoruz. Evet, korkutucu bir route olmuş. Neden böyle olduğunu öğreneceksiniz. Şuralarda bir ev olması lazım. Buradan tam ilerlerken bir tane yaşlı kadın geliyor. Bu Pokemon yeniden geldi diyor. Lanet olsun diyor. Çocuğum gel içeri gir diyor işte. Aa, bu Pokemon senin için fazla güçlü olabilir diyor. Yağmurda konuşmayalım, ıslanacaksın diyor. Gel benim evime konuşalım diyor. Gidelim.
Ne oldu teyze? Ha. Senin gibi genç bir Pokemon bile soğuğa yakalanabilir diyor. Çünkü bu yağmur bayağı şiddetli diyor. Çorba ister misin? Ver teyze. Sağ ol, eyvallah. Unova bölgesinde diyor, gördüğün gibi Thundurus adlı bir Pokemon var diyor. Ve şimşekli fırtınalara yol açabilir diyor. Eğer Pokemon Black oynuyorsanız orada da Tornadus var. Bölgede rootlar arasında uçar diyor ve şimş-, durmadan rüzgar ve şimşek yaratır diyor. Al biraz çorba iç yavrum diyor. İşte bu seni ısıtır diyor. Çorba içiyoruz, güzel. İğrenç bir çorbaymış. İçinde bamya varmış. Daha sonra işte bu yağmur ekinlere falan zarar veriyormuş. Ne zarar veren bir Pokemon diyor teyze işte. Onu yakalamayı isterdim ama o durmadan rootlar arası uçuyor ve onu bulamıyorum diyor. Ne yapabilirim diyor. Belki bir gün bütün bölgeyi dolaşıp onu yakalarım falan diyor. Sabahları güneyde oluyor diyor. Akşamları kuzeyde oluyor diyor. Öğlen vakti de buralarda oluyor diyor. Akşam vakti pardon. Akşamları burada oluyormuş. Oha. Oha. Şimdi arkadaşlar ben bir Pokemon'la savaşacaktım ki kaçtı. Şimdi Pokemon'la savaşmak istiyorsanız size taktikler vereceğim. Çünkü ben Pokemon'u şu an yakalamayacağım. Bir sonraki bölümde belki yakalarım. Veya uğraşalım ya, bilmiyorum yani. İşimiz ne? Günün bu saatlerinde, yani akşam saatlerinde burada takılıyormuş bu Pokemon. Geceleri kuzeye gidiyormuş. Ee, gündüzleri de güneye gidiyormuş sanırım. Şu an saatlerden ne bilmiyorum. O yüzden ne yapsam bilemedim ya. Bu Pokemon'u yakalamak için taktik var. Şu routlar arası geçerken koridor tarzı bir şey oluyor. O koridorlarda hava durumu oluyor. Hava durumunda Storm yazan, e, koridora giriyorsunuz. Oradan sonra Pokemon'u yakalamanız daha kolay oluyor. E, bence bir sonraki bölümde Pokemon'u yakalamakla uğraşalım. Sonra Route ona gidelim. Sonra Zafer yoluna gidelim. Sonra lige girelim. E, oyun bir-, biraz daha bizi uğraştıracakmış gibi gözüküyor arkadaşlar. O yüzden bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.